Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu videomuzda arkadaşlar artık sonlara geldik. İlgili mesajların, daha doğrusu logların dışarı aktarılmasıyla alakalı kodları yazacağız. Bunun için NuGet Manager'dan bir paket kullanacağız arkadaşlar. Bu paket benim paketlerimden, kendi yazdığım paketlerimden biridir arkadaşlar. Buraya benim soyadım olan Bastama yazıyoruz. Bunların hepsi benim yazdığım paketler. Şimdi Bastama save, T X T save paketimiz var arkadaşlar. Bunu yüklüyoruz. Yükledikten sonra ise şimdi şuraya sorunlu numara sorunlu numara aktar diyoruz arkadaşlar. Sorunlu numara çıktı al diyelim. Çıktı al. Okey. Sorunlu numara neredeydi arkadaşlar? Listbox dörtteydi değil mi? Buradan ne yapıyoruz? Bastama txt save nokta txt save nokta. Şimdi birden fazla metodu var arkadaşlar. Ham metodu değil. Veri save listbox satır. Tamam. Listbox satırda bizden ilk başta ne istiyor? Listbox dördü istiyor. Tamam. Success mesajını istiyor. Aktarım başarılı. Bir de yolu istiyor. Nereye yapacağız? Hali hazırda application nokta start page artı bla bla ne diyelim? Dosya adını da verebiliyoruz. Buranın içerisine artı değil virgül dosya adı, ee, sorunlu numaralar. Sorunlu numaralar nokta txt. Bu kadar arkadaşlar. Aktarım bu şekilde. Bir de logları aynı şekilde aktaralım. Log aktar diyelim buna da. Log aktar.
Aynı şekilde bastama text save nokta text save nokta list box. Burada list box üçü istiyor bizden. Virgül aktarım başarılı diyoruz arkadaşlar. Sonra application nokta start to page artı slash slash ters slash virgül bu da log log nokta txt. Olayımız bu arkadaşlar. Şimdi son olarak ne yapalım arkadaşlar? Bir deneme yapalım. Ve programımız böylelikle, daha doğrusu eğitim setimiz böylelikle sonuna varsın. Bu eğitim setini arkadaşlar özellikle piyasada da bulunan birçok video şeyler var. E, programlar var arkadaşlar. Ve halihazırda dışarıdaki kaynak kodları da bazıları alıp satıyor. Onun için güzel bir eğitim seti olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle bir mesaj yapalım. Sonra ise mesajları gönder diyelim. Mesajı gönderdi. Resmi seçti, gönderdi. Mesajı gönderdi. Tamam. Halihazırda göreceğiniz üzere arkadaşlar hepsi bitti. Sorunlu numara yok. Logları çıkartalım. Log aktar diyoruz. Logları aktardı. Aktarıp aktarmadığını şuradan görebilirsiniz. Application nokta start to page'e gittiğimizde arkadaşlar log nokta txt nokta txt olmuş. Sırada. Yani T X T'leri atabiliriz. Gördüğümüz üzere şu T X T'leri zaten default olarak T X T vermiştim ben pakette. Olayımız budur arkadaşlar. Gördüğümüz üzere tıkır tıkır. Videoyu da bu şekilde aynı şekilde atabilirsiniz. Yani oraya resim yerine video link yolunu atacaksınız. Oradan devam edecek arkadaşlar.